Değerli arkadaşlar, iki bin on sekizin en iyi filmleri bölümüne hoş geldiniz. Filmlerin alfabetik olarak sıralandığı bu videoda iki bin on sekiz yılının en iyi yirmi yerli filmini göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Birinci filmimiz Ahlat Ağacı. Nuri Bilge Ceylan'ın bu son filminde yazdığı kitabı basmaya çalışan, aynı zamanda ailesiyle ve özellikle babasıyla çatışma yaşayan kahramanımızın başından geçen sıra dışı bir hikaye izliyoruz. Doğu Demirkol'un hayranlık duyulan oyunculuğuna Murat Cemcir yardımcı oluyor. iki numaralı filmimiz Ailecek Şaşkınız. Selçuk Aydemir'in yazdığı ve yönettiği bu komedi filminde Ahmet Kuralı ve Murat Cemcir'i iş adamı profilinde canlandırdığı karakterlerle komik halleri ve başlarından geçen ilginç olayları izliyoruz. Üçüncü sırada Arif ve iki yüz on altı bulunuyor. Cem Yılmaz'ın Gora ve Arog'tan sonra devam niteliğinde yaptığı bu fantastik filmde iki yüz on altının dünyaya insan olmak için gelmesini ve bu süreçte zaman yolculuğu yaparak başlarından geçen komik olayları görüyoruz. dört numaralı filmimizde Ay Dede bulunuyor. Yönetmenliğini Abdurrahman Öner'in yaptığı ve başrolünde Ezgi Mola ve Bilal Çelik'in bulunduğu bu film büyük beğeni topladı. Ben daha izlemedim. Beşinci filmimiz Babamın Ceketi. Değişik filmlerle karşımıza çıkan Müfit Can Saçıntı, bu filmde de evlenmek üzere olan bir gencin başından geçen komik olayları anlatıyor. altı numaralı filmimiz Bizi Hatırla. Çağan Irmak yine güzel bir iş başararak kuşaklar arası çatışan insanların hikayelerini bize şiirsel bir dille sunuyor. Filmin başrollerini Altan Erkekli ve Tolga Tekin paylaşıyor. yedi numaralı filmimiz Borç. Vuslat Saraçoğlu'nun yönettiği bu filmde yardımsever iyi insanların toplum içerisindeki yaşadıkları zorlukları ele almış. İyi olmak zor iş. sekizinci sırada Bücür bulunuyor. Levent Kırca'nın oğlu Umut Kırca'nın yönettiği bu eğlenceli ve aksiyon dolu filmin başrolünde Güldüğü Güldüğü Şov ve İftarlık Gazoz filminden de tanıdığımız küçük oyuncu Berat Efe Parlar bulunuyor. dokuzuncu filmimiz Cebimdeki Yabancı. Yabancı menşeli olan bu film, entrikalar ve sırlarla dolu bir grup arkadaşın bir akşam yemeğinde oynadıkları oyun yüzünden sırlarının ortaya çıkmasıyla arkadaşların kendi aralarındaki çatışmalarını izliyoruz. Yönetmen koltuğunda ünlü oyuncu Serra Yılmaz bulunuyor. on numaralı filmimizde işte bir sürpriz daha. Gerçek Kesit Manyak. Onur Ünlü'nün yönettiği bu filmde yılların eskitemediği reality dizilerimizden Gerçek Kesit'in uzun metraj filmini izliyoruz. Birçok sevilen oyuncunun konuk oyuncu olarak gördüğümüz bu filmin başrolünde namı diğer sarı bıyık Cahit Kaşıkçılar bulunuyor. on birinci sıradaki filmimiz Hadi Be Oğlum.
Başrolünde Kıvanç Tatlıtuğ'un bulunduğu bu filmde hasta çocuğunu iyileştirmek için mücadele veren bir babanın hayat hikayesini izliyoruz. on ikinci sıradaki filmimiz İstanbul Muhafızları Ab-ı Hayat. T R T Çocuk kanalında devam eden İstanbul Muhafızları çizgi filminin uzun metraj bir bölümü olan bu animasyon filminde çizgi karakterlerimizin gerçek dünyadaki maceraları anlatılıyor. Numaralı filmimiz Kelebekler. Senenin en dikkat çeken bu filminde üç kardeşin hayata karşı çatışmalarını izliyoruz. Yönetmen koltuğunda Karabasan ve Sarmaşık gibi değişik işlere imza atan Tolga Karaçelik bulunuyor. Ve on dördüncü filmimiz ise senenin en çok beğenilen ve izlenen filmi Müslüm Baba. Sevilen şarkıcı rahmetli Müslüm Gürses'in hayatını konu alan bu biyografi filminin başrolünde Timuçin Esen ve Şahin Kendirci bulunuyor. on beş numaralı filmimiz ise bu senenin en komik ve konusu itibariyle denenmemiş bir film. Ölümlü Dünya. Yönetmenliğini Ali Atay'ın yaptığı bu filmde yasa dışı işler yapan bir ailenin başına gelen komik ve aksiyon dolu maceralarını izliyoruz. on altıncı filmimiz Sen Kiminle Dans Ediyorsun? Burak Aksağ'ın yönettiği bu eğlenceli aşk hikayesinde Uras Kaygılaroğlu, Demet Özdemir ve Binnur Kaya'yı başrolde izliyoruz. on yedi numaralı filmimiz Siccin beş. Yerli korku filmlerinin içinde en iyi seri film olarak gösterilen Siccin filmlerinin en sonuncusu olan Siccin beşin yönetmen koltuğunda diğer Siccin serilerinin de yönetmenliğini yapmış olan Alper Mesci bulunuyor. on sekizinci filmimiz Yol Arkadaşım iki. İlk filmde büyük başarı sağlayan Yol Arkadaşım filminin devamı olan bu filmde Şeref ve Onur'un eğlenceli ve komik yol hikayesini izliyoruz. İbrahim Büyükak ve Oğuzhan Koç'un başrollerini paylaştığı bu filmin senaryosunu da İbrahim Büyükak yazmıştır. on dokuzuncu sıradaki filmimiz Yavuz Turgul'un yönettiği Yol Ayrımı. Başrolde Yavuz Turgul'un vazgeçemediği usta oyuncu Şener Şen bulunuyor. Filmde trafik kazası geçiren başarılı ve dominant bir iş adamının hayata bakış açısının nasıl değiştiğini ve ailesiyle olan çatışmalarını izliyoruz. yirminci ve son basamakta ise Kaybedenler Kulübü Yolda bulunuyor. Nejat İşler ve Yiğit Özşener'in başrollerini paylaştığı bu filmde iki arkadaşın yol maceralarını izliyoruz. Evet değerli arkadaşlar, iki bin on sekizin en iyi yirmi yerli filmleri bu şekilde. Sizin de eleştirdiğiniz ve önerdiğiniz filmler varsa aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.